Merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir tarifim var. Muhallebili poğaça yapacağız. Gerçekten lezzetli, güzel, görünümü de güzel, yumuşacık bir poğaça. Malzemelerimi sayayım size. Hem de kabıma koyayım. Bir bardak soğuk süt aldım. Suyum çok sıcak olduğundan sütüm soğuk. Bir bardak. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir paket de kuru mayam var. Onu da aldım. İki tane kaşık, çay kaşığı kadar benim kaşığım. Tuz koydum. 5 kaşık çay kaşığı ile 5 kaşık da şeker koydum. Çünkü bunun muhallebisinin içinde de hafif bir şeker olacak. Hem tatlı hem tuzlu gibi ama çok güzel böyle bir açma tadı var gibi. Kurabiyenin hamurunun tadı gibi, tuzlu gibi güzel bir muhallebili poğaça yapacağız. Hamurumu yoğurayım. Hamurum mayalanırken muhallebisini yapacağız. Evet. Hamurumu mayaladım. Hamur mayalanasıya kadar içinin muhallebisini yapacağız. Hemen şöyle kuru bir tencerenin içine yağ koymadan şöyle tahta kaşığıyla bir kaşık, yemek kaşığıyla tahminime göre 2 kaşık olan unumu şöyle hafif un kokusu gidene kadar şöyle bir kavuracağım. Hemen böyle rengi falan dönmesin. Bir ısınsın. Un kokusu gitsin. Ondan sonra muhallebimizi güzelce yapacağız, çırpacağız. Hanımlar, çok beğeneceğiniz bir tarif. Hem değişik, böyle herkesin bunu nereden aldın diyeceği bir tarif. Unumuz ısınsın yeterli yani. Un kokusu gitsin. Yeterli. Şöyle bakıyorum. Unum bayağı ısınmış. Evet, şimdi tadını versin diye çok yoğun yoğun bir tat olmasın. Şöyle 2 yemek kaşığı, hatta bir şöyle ucuyla da 2,5 bile değil şeker koydum. Şimdi bunu karıştıra karıştıra muhallebi yapacağım. Eğer çok koyulursa biraz daha süt ilave ederiz.
Gördüğünüz gibi bayağı koyu kıvamda bir muhallebi yaptım. Çünkü buna ben şimdi bir kaşık tereyağı koyacağım. Şöyle bir kaşık tereyağı koydum. Bir paket vanilya koydum. Bu soğuduktan sonra da içine bir tane yumurta sarısı koyacağım. Öyle çırpacağım hamura koyarken. Şimdi şöyle bu yağ eriyene kadar da bunu karıştıralım. Altını hatta kapatabilirim. Yağ sıcaklığıyla erir. Muhallebimin koyuluğu böyle. Hatta şöyle göstereyim. Hamurun içinde duracağı için bir tık koyu normal muhallebilerde. Çünkü hamurun içinden çıkmayacak. Hamurum gelmiş, mayalanmış güzelce. Gördüğünüz gibi göz göz olmuş. Ben şimdi önce soframa, içimi de göstereyim muhallebimi. Bakın mikserden güzel çektim, soğuttum, dolaba koydum. İpek gibi oldu. Bayağı şu kıvamda muhallebi. Tadına doyamayacaksınız. Beğenmeyi unutmayın. Şöyle yapayım. Hepsini de sofraya alayım. Onu ben şimdi şöyle bir havasını alalım. Hamur kendine gelsin. Şöyle bir toparladım. Benim her zaman yaptığım gibi şöyle içine toparlayayım bozuk yerlerini. Şöyle şu şekilde bir hamur elimde toparladım. Şimdi ben bunu oklavayla açacağım büyükçe. Eğer ki siz büyük yapamazsanız her zaman dediğim gibi küçük küçük şekiller verebilirsiniz. Ben şimdi bunu mantıdan kalın, işte poğaça şeklinde kalınlıkta bir hamur açacağım. İçine muhallebisiyle gerçekten içinden akışkanlığıyla çok güzel olacak. Gördüğünüze göre hamurumu uzunca bir hamur açtım. Şöyle şu kalınlıkta bayağı kalınca bir hamur. Onu şimdi şöyle kenarlarını çıkaracağım. Kenarlarını şöyle bir düzelteyim. Bunlardan da poğaça yaparım hemen. Hiçbir hamur boşa gitmeyecek. Şöyle aldım.
Önce pardon. Önce muhallebimizin içine güzelce yayalım. Sonra kesmesi aralarından çıkmasın, daha kolay olsun. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Hem basit hem lezzetli. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Hem basit hem güzel hem lezzetli. Yapması da kolay. Öyle bir zorluğu yok. Evde olan malzemelerden. Şöyle yazık olmasın. Böyle bir spatulayla veya bir kürekle bir şeyle şöyle ham muhallebisini iyice bir her yerine gelecek şekilde yayalım içine. Ama ben bunu çok beğendim. Bilmiyorum, yapmadan yemeden karar vermeyin. Mutlaka deneyin. Çocukların da çok seveceği, her zaman yiyebileceğiniz, bayılacağınız bir poğaça çeşidi. Evet. Böyle. Tamam. Şu genişlikte, şöyle şu genişlikte keselim. Bunu da keseyim. Şimdi şöyle kalınlığını kendiniz ayarlayın. Şöyle birkaç tur atacağım. Şöyle birkaç tur atacağım gördüğünüz gibi. Bu bana yetecek. Hemen şöyle birkaç tur attırayım. Kalınlığını kendiniz ayarlayın. Çok kalın da olmasın. Çok güzel ince de olmasın. Gördüğünüz gibi muhallebileri içinde. Hemen şöyle çok nazik nazik tutun. İçinden çıkmasın. Şöyle üzerine yumurta sarısı sürüp şimdi fırına vereceğiz. Evet, hamurlarımı aynı boyutlarda sarmaya gayret ettim. Gördüğünüz gibi. Vallahi ben çok beğendim bunu. Mutlaka deneyin. Şu kapalı kısmı alta gelecek şekilde, yani şu son tur attırdığım yer alta gelsin ki açılmasın.
Sürdüm üzerine. Şimdi ısınmış olan fırınıma koyuyorum. Gibi arkadaşlar, poğaçalarım çıktı fırından ama çok sıcak. Şuradan şöyle bir tanesini açıp göstereceğim size. Yumuşacık, içinde muhallebisiyle beraber çok sıcak, elimi süremiyorum. Herkese afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın.